Lider Sancak Koleji Deneme Kulübü kayıtlarımız başladı. Cumartesi günü sabah yaptığımız denemenin sonuçlarını öğlen deneme biter bitmez öğrencimize detaylı analizli bir şekilde teslim ediyoruz. Ardından soru çözümleri yaparak öğrencilerimizin yanlışlarını minimize etmesini sağlıyoruz. Detaylı deneme analizleri üzerinden çıkarttığımız sıfır hata kitapçıklarını yılda iki kez öğrencilerimize sunuyoruz. Haftalık birebir mentor görüşmeleriyle birlikte öğrencilerimizin kendi hayatlarına uygun, kendi öğrenme biçimlerine uygun bir şekilde ders programları düzenliyoruz. Bu programların sonuçlarını velilerimize ileterek sıkı bir takibat sistemi inşa ediyoruz. Hafta içi dört gün öğrencimizin deneme analizleri üzerinden yanlış konularına yönelik etütler yazıyoruz ve öğretmenimizle birlikte bu açıkları kapatmasına yardımcı oluyoruz. Ve son olarak deneme kulübünde yılda en az altmış deneme taahhüt ediyoruz. Başarılı bir gelecek için altyapı kurmak istiyorsanız Lider Sancak Koleji Deneme Kulübü tam size göre. Lider Sancak Deneme Kulübü. Fark burada başlar.